Tekrar bir yeni video ile beraberiz. Ee, bu aralar çok meşhuruz. <laughs> Neon'la ilgili söylüyorum size. Baya baya da istek geliyor. Şimdi hem neonun tarihçesini anlatacağım size. Hem akabinde e, led neonla e, cam neon arasındaki farkı e, size izah etmeye çalışacağım. İnşallah başarılı olurum. E, şöyle bir durum var. Bu neon mevzusu aslında tabelaların atası sayılır. Öncesinde e, fırça mevzusundan başlar. Onun akabinde gaz ve elektriğin üretilmesiyle birlikte gazla neonu birleştirdiler. Yani içindeki e, kıvılcımın ateşlenmesiyle alakalı. İçinde pigment diye boyalar vardı. Cam neonlardan bahsediyorum. Bunlarla birlikte e, ikinci perdede, tabelacılıkta bahsettiğimizde ikinci perdede e, neonlar çok meşhurdu. E, çok meşhurdudan ziyade yapılan bir işti. Tamamen el işçiliğiyle haizdi. Ee, ve de çok da zor bir iştir. Bol bol ısıtıp elle şekil vererek yapılan bir işlemdir. Onun da videosunu çekeceğim. Akabinde onu da e, yakın bir zamanda e, sizlerle paylaşacağım. Şimdi led neonlara gelelim. Bunlar plastik neonlar. İçinde ledleri var. Ledlerle birlikte dönüyor. Dönüyerek yapılıyor. Şöyle bir durum var. Cam neonlardan aslında artıları da var, eksileri de var. Artıları neler? Onları söyleyeyim ben size. Artıları şunlar. Gaz kaçağı ve de adaptörlerde iki yüz yirmiden dolayı sıkıntı yaşanmaması ve dış mekana çok daha uyumlu olması, sağlam bir ürün olduğu için plexiden şey pardon e, plastikten ötürü olduğundan dolayı led neon yani flexible neonlarda bunlar e, çok daha akıllıca geliyor bana. Cam neonlarda şöyle bir durum var. İç mekanda kullandığınız zaman ne bileyim işte darbe almayacaksa, bir şey de almayacaksa e, led neona göre daha parlaklığı yüksek. Hani görüntü kalitesi yüzde yirmi beş kadar diyeyim size. Ölçüde verebilirim. yüzde yirmi beş kadar daha yüksektir. Ama benim her zaman e, dışarıda kullanacaksanız dört mevsim dediğimiz şey four season, dört mevsim dediğimiz e, şeyle kullanacaksanız ben her zaman led neonu tavsiye ederim. Kolay gelsin. Bekliyoruz. İyi çalışmalar.